He? Baba günaydın. Selamünaleyküm. Nasılsın? İyisin inşallah. He? Günün nasıl geçiyor baba? He? <laughs> Arkadaşlar, şimdi bugün çok güzel bir video atmayı düşünüyorum. Yani sadece düşünüyorum. Atsam mı atmasam mı diye bir araftayım ya, anladın mı? Şimdi ne yapalım? Bugün bir tane video gelsin mi ya? Yani atmak istiyorum. Bir yandan da atmak da istemiyorum. Yarın atmayı planlıyorum. Ya bilmiyorum, hani bana bir yani bana şu etiket bıraktım. Bana bir o yani. <laughs> Ama bir şey diyeyim mi? Ben nasıl yanmışım biliyor musun? Yani bak nasıl yanmışım. Gerçekten yani yanmışım. Ne çektiğimi siz nereden bileceksiniz? <laughs> O sıcağın alnında yandığım günleri siz nereden bileceksiniz? <laughs> Video çekme uğruna yandığım günleri siz nereden bileceksiniz? Bugün aynı zamanda o kadar çok mutlu ve o kadar çok sevinçliyim ki 32K olmuşuz. Woo! Gerçekten size çok çok teşekkür ederim. Nice yüz binlere, nice milyonlara. Hedefim çok büyük dostlarım. Bu çıktığım meşakkatli yolda bana destek verip videolarımı verip videolarımı izlediğiniz için size çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.